Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'dayız. Kimler bana mesaj atmış bakayım. Hop. Uğur. Hop. Evet. Kim? Oradan mı gideceğim? Hop. Olamaz. Çekilme, çekilme, çekilme. Hop. Şu seni iktireyim canım benim. Burası yolun ortası. Oh, gördüm. Burası yolun ortası. Canım benim. Hop, aynaya mı bakıyorsun canım benim? Öbür tarafta bakar mısın? Burası yolun ortası. Arkamdan ittirmemi mi istiyorsun? Ben en güzeli bak. Dur bakacağım. Neyse gidelim gidelim. Sen yeterince güzelsin. Ne bakıyorsun daha?
Evet. Ben Miray. Oh. Şöyle bakayım, çık çık çık. Ah. Oo, çok güzel bunlar. Sende müşteri var mı? Var. Annen nerede? Bak önümde. Sen kendini mi gösteriyorsun? Evet. Bakayım, yanlış yapmışsın. Hani bir suratını da görelim. Tamam. Ya ben küçük mü oldum? Bir şey mi oldum ben? Bakayım. Yok. Ne olmamış. Ay şimdi sen çok. Bakayım. Neyse, ben evime gideyim. Evime gitmeden önce şunu çalmak istiyorum. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All this girl, all the hey, jingle bells, on all the way. Hey, all this giving all, all this giving all, all this giving all. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All this coming, all this coming, hey, jingle bells, on all the way. Hey, all this giving all, all this giving all, all this giving all. Hey, hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All this coming, all this coming, hey, jingle bells.
Jingle all the way. Yok, siz ne yapıyorsunuz? Bunları mı karıştırıyorsunuz? Ben valizleri karıştıracağım. Acaba ne zaman geleceğim? Geldik mi? Kızım geldik geldik. Ya baba bu adam beni takip ediyor. Sen hoşlanıyordu. Bir koş koş. Ay çilek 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 kız, kız çilek. Anne bu abiler nereden çıktı demedim mi? Kız sana vallahi duyacağım. Aa çilek. Kızım gel şuraya gel gel gel. Aa, hayır. Ne? Ben şey ay. Bu şelaleden kayacağım anne. Kızım ne şelalesi? Tam şelale var anne. O şelaleden kayacağım. Heh, hadi bakalım. Otel müşterini bana vermiştin anne. Keşke vermeseydi. Uf. Ay, ay anne yapamıyorum be. Tabii yapamaz. O camdan tavuk. Şu ilerleyeyim ilerleyeyim. Otel gibi. Bu ne biçim otel? Ne? Aa inek kardeş. Sen benim kadar zekisin. Ona ne oldu? Kapıları açın. Prens geldi. Dur. Hopçuk. Prensesler okulu var. Aa, Winx'e gidelim. Winx'lere tutuşur. Klaksanlar yine. Bakalım arkadaşlar, bugün oteli gezenler var. Şimdi otelde gezdirdim. Bayağı video uzun sürdü. Şimdi de Winx'i gezdireceğim ama bu iki tane gezdirip geçeceğim. Yine bayağı saat olacak. 100 falan olacaktır ha. Zil çaldım bismillah. Galiba Winx karakteri falan girdi. Ama şuradaki resmi hadi. Nasıl gittik? Aa, hangisi olmak istersin diyor bu. Tamam. Ben buldum. Oo, çok güzel. Burası çok güzel. Wow, Prensesler Okulu, Ezikler Okulu. Çık.
Pembe anahtar. Bu be, bu ne be? Anahtar buradaymış. Bu pembe anahtar. O değil galiba. Bu da değil. Pembe çünkü anahtar. Buradan olamaz ama şuradaki evden olabilir. Çünkü o pembe. Pembe anahtar istiyor olabilir. Evet, bu anahtar. Bu anahtar buranın anahtarı. Hadi bir kişi daha. Ha, anahtar. Öyle kal orada. Evet, Flora'nın evine geldim. Oo, Flora'nın yatağı. Parası var bu arada. Şimdi sevgili değil. Şarkıcı bir Anahtarı. Anahtar. Yerim içeride, yerim dışarıda. Ha? Ben şimdi Flora'nın evine mi girebilirim? Bu yellow. Güneş Perisi'nin evi. Şu kesin şeyindir de. Neyse ben bir çıkayım bakayım. Aa, bu buranın sahibi. Bu neymiş? Müzik. Aha bir. Wow, yemek yiyor. Ben tabii pembeyim. Tamam.
Biz ne yapacağız burada? Hem de aş yerinde tek ben varım. Biber. Şu güzel aldım yanlışlıkla. Pastalar, pasta. Tamam. Oo, bu pasta. Bu pasta, bu pasta dışı. Güzel. Hangisi bu? Oo, ben girebiliyor muyum? Bana açtılar. Ben giremiyorum. Abone olmayı, like atmayı ve takip etmeyi, ve zil butonuna basmayı unutmayın. Tamam. Evet arkadaşlar, bay bay.